Masterchef'te haftanın ilk dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı? Mehmet Şef hangi yarışmacıyı protesto etti? Onur'la yaşanan büyük kavga. Şefleri çıldırtan o detay bakın neymiş? Hangi yarışmacı sinirden önce tahtaya sonra etrafa vurarak programı terk etti? Bakın Masterchef'te haftanın ilk dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Onur hangi yarışmacının yemeğini birebir aynı kopyaladı? Masterchef'te haftanın ilk dokunulmazlığını kazanan takım hangisi oldu? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Masterchef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Ama önce sence bu hafta hangi takım şampiyon olacak? Sen hangi takımı destekliyorsun? Düşünceni yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutma. Hepimizin de bildiği gibi Masterchef'in bu sezonu gerçekten harika bir şekilde geçiyor. Yapılan yemeklerin kalitesi günden güne arttıkça seyir zevki de bir hayli yükselmeye başladı. Fakat yarışmacıların arasında yaşanan kavgalar bir hayli can sıkan seviyeye geldi. Bazı Masterchef severler sadece yemeklerin konuşulduğu Masterchef'i severken bazıları kavga ve kaosun olduğu Masterchef'i seviyor. Sen yemeklerin konuşulmasını mı yoksa kavga ve kaosu mu seviyorsun? Düşünceni yorum kısmında bizlerle paylaşabilirsin. Alper yemeği istediği gibi gitmeyince etrafa tekmeler savurarak stüdyoyu terk etti. Ardından yere çökerek kendine kızdı ve masasının başına geri geldi. Şefler bu duruma oldukça fazla tepki gösterdiler. Ondan sonra Onur, yanındaki yarışmacının yemeğini kopyaladığı gerekçesiyle herkes Onur'a yüklendi. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Onur gerçekten yanındaki arkadaşının yemeğini çalmış olabilir mi? Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Masterchef'te haftanın ilk dokunulmazlığını kazanan takım açık ara bir şekilde mavi takım oldu. Kazandıkları ayrıcalıkla birlikte mavi takım haftanın ilk dokunulmazlığını kazandı. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim.